İçinizde böyle %50 karlılıkla kazanan çalışan var mı? Bu ancak esrar eroin tüccarlarında olur ya.
Mehmet Ağar'la ben 75-76 yıllarından beri tanışıyorum. Onun gibi tanıdığım birçok devlet üst düzey yetkilileri var. O dönemde onun gibi polis şefi olan ve daha sonra üst düzeye kadar çıkabilen insanlar var tanıdıklarım. Mehmet Ağar'la benim ilişkilerim, benim en yakınım diyebileceğim, en yakın ilişki içinde olduğum diyebileceğim bir insan.
Kaç kişi böyle gitti? Bu Mehmet Ağar var ya, bu Mehmet Ağar. Emniyet Müdürlüğü döneminde en iyi arkadaşları Behçet Cantürk, Hüseyin Baybaş'ın, bütün Savaş Buldan, tüm uyuşturucu işi yapanlar bunun arkadaşı. Kürt iş adamları diyorlar ya, hayır, uyuşturucu iş yapıyorlar dedi. Hepsinden para aldı. Hepsinden. Şimdi bu mal yakalandıktan sonra yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey. Evet. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, 4 gün kaldı. Şubat'ta gitti, 4 gün kaldı.
İftiradır, yalandır. Şiddetle reddediyoruz. Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Orada bahsedildiği gibi Ocak'ta, Şubat'ta değil, geçen sene Aralık ayında gitmiştir. Ve beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Peki Mehmet Ağar bunun neresinde? Evet. Mehmet Ağar da bu senkronizenin tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. Erkan Yıldırım'ın Süleyman Soylu'nun çevresinde bu konularla ilgili dostluğuna bakın. Ya.